Masanın üzerinde ipeklerle sarılı Arda yatıyor. Üzerinde bir işaret yok ama açık gözleri siyah. Ağzı, damarları, saçı hepsi bir kuzgunun kanadı kadar siyah. Buna neyin sebep olabileceğini biliyor musun diye soruyor refakatçim. İşe koyuluyor. Gizemli bir kasabada bitki dükkanı işletmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bazı arkadaşlarımız burası bitki dükkanı sayılmaz, burada mantarlar da var, mantarlar bitki değildir demişler. Evet, mantarlar bitki değil, bunu geçtiğimiz bölüm ben de söyledim. Ama burada çoğunluk bitki olduğu için o şekilde söylüyoruz. Yani oyunun kendi açıklamasında da bitki dükkanı ifadesi geçiyor. Yani çok takılmamak lazım bence. Tamam, mantar da var, evet. Mantarlar bitki değil, evet. Biliyorsunuz hepiniz bunu, biliyorum. Evet, ama çok da önemli değil. Bitki dükkanı işte. Şimdi ne yapacağız? Geçen bölüm şunu yanlış yapmışız. Haritada bir yeri araştırırken tam o yerin üstündeki noktaya tıklamamız gerekiyormuş. Ben bazen isminin üstüne tıkladım ve sayılmadı. Şimdi şuradan bir keşfetme arzusu diyelim ve Backbarrow'u yeniden inceleyelim. Bakın böyle tıklamak lazımmış. Ben şöyle falan basmışım. Bu yüzden olmamış. Tam böyle tıkladım. Backbarrow'a yaklaşırken demirhaneden ve pamuk fabrikasından gelen endüstriyel bir kükreme yayılıyor. Yüksek fırının buharlı tren yoluyla neredeyse günlük getirilen kömür için uçsuz bucaksız bir açlığı var. Bir zamanlar huzurlu olan bu yerin tatsız işçilerine acıyorum. Burada birkaç işe yarar botanik keşif yapacağımdan kuşkulanıyorum. Tamam, buradan demek ki yeni bitkiler elde edebiliriz ama şu an hiçbir şey elde etmedik. Neyse, müşterimiz gelsin bakalım. Hoş geldiniz. Bir bitki arıyorum. Ee, hanım... Neydi? Zihnim asla eskisi gibi değil. Bunamaya yardımı dokunan işte. Yaz Hanımı isimli bitkiyi arıyor bu arkadaşımız. Bakalım Yaz Hanımı neymiş? Diğer sayfada evet, Yaz Hanımı. Yaprakları yuvarlak biçimde tatlı tatlı kıvrılır. Çekici bir çiçekle birlikte dirençli bir mahiyet eşlik ederek onu aranan bir süs bitkisi haline getirir. Yaşlılıkla gelen hafıza kötüleşmesi durumlarında yardımcı olur. Peki bizim böyle bir bitkimiz var mı? Önce etiketli arkadaşları şöyle tamamen sola alayım. Gel bakalım. Bunlardan biri değil bir kere, değil mi? Ondan emin olalım. Evet. Elimizde ne var ona bakalım. Mesela şu olabilir mi? Benziyor biraz ama bu daha narin görünüyor. Bir bakalım. Hoş kokan tek bir pembe çiçek. Burada hoş kokuyla ilgili hiçbir şey yazmıyor. O yüzden bu olmayabilir. Ama onun haricinde de benzeyen hiçbir şey yok. Şu an elimizde olan bir bitki değil muhtemelen ama biz yine de şunu bir deneyelim. En çok bu benzediği için. Bir deneyelim. Evet, bu değilmiş. Peki ne yapacağız bu durumda? Önce bu bitkiyi mi bulmam lazım benim? Bunların hiçbiri değil çünkü. Mesela şu notu biz yaptık mı bilmiyorum. Hemen bakalım. Backbarrow'un kuzeydoğusundaki tepelerde. Orası tam da burası oluyor değil mi? Git bakalım. Tepelerde iklim hızlı değişiyor. Gri bir sabah olarak başlayan gün aydınlık bir gün ışığına döndü. Bu iyi de bir şey çünkü aradığım şeyi bulmam birkaç saatimi alıyor. İşim bitene kadar üzerime bulutlar çöküyor. Nahoş bir gölgelik örtü. Yeni bir bitki bulduk. Toplayalım.
Evet, alakasız başka bir bitki bulduk. Güzel. Yaptığımızda üstünde tik çıkıyor. Tamam. Mesela bu mektupta da bize diyor ki ormanın kuzeydoğu köşesinde oturdum ve parlak bir çiçeğe baka kaldım. Neredeydi bu adam? Gosford'da. Gosford'un ormanının kuzeydoğu köşesinden bakacağız o zaman. Şimdi güneyindeki ormanın kuzeydoğusu dedi değil mi? Güneyindeki orman burası. Bu ormanın kuzeydoğusu. Bastım. Orman zihnimi yatıştırıyor. Undermere'ın kötü kokusu ve patırtısından uzaklaşıp doğaya kaçmak bana iyi geliyor. Ağaçların arasında parlak bir çiçeğin gözüme çarpması çok vaktimi almıyor. Yeni bir bitki. Bakalım. Aa, bu bizim bitkiye çok benziyor. Kesin o bak. Bak neredeydi? Yas hanımı. Ta kendisi bak, aynısı. Tamam. Çok güzel abi, bulduk. Demek ki bu notlarda tik çıkana kadar devam edeceğiz araştırmaya. Efendim sizin çiçeği buldum. Hemen etiketini yapıştırıyorum. Yas hanımı yazıyorum buraya. Ve tamam dedim. İşte bitkiniz. Al bakalım. Yeni müşteri gel bakalım. Yine postacı geldi. Arda'nın öldürüldüğünü söylüyorlar. Birçok insanın kız kardeşliğe güvenmediğini biliyorum ama Arda daima daha talihsiz olanları gözetmiş gibi geldi. Bakayım mektuba. Neymiş? Açıklığın ötesindeki soğuk dayanılamayacak kadar fazla. Geri dönmek zorunda kaldım. Aksini öğütlerdim ama Great Gable'ı keşfetmeye kararlıysan önlem aldığından emin ol. Seni tanıdığım için elinde hava durumu aleyhine döndüğünde seni ısıtabilecek bir bitki olacağına eminim. Duncan yine bize bir şeyler gönderdi. Buralara da bakacağız. Gel bakalım yeni müşteri. Norman Lee, hoş geldin. Bu bitki lanetli bana kederden başka bir şey getirmedi. Lütfen al şunu artık, bununla işim kalmadı. Neymiş o? Yeni bitki. Yalnız bu mantar. Efendim uyandırayım. Ne olduğunu bilmiyoruz ama koyalım. Yeni müşteri. Aa, bu bizimle konuşan kadın değil mi? Bize mektup göndermişti. Umarım yeni bitkileri kemirmiyordur. Yok, çok akıllı bir pisicik bu. Bir ricam var. O bitkiler hakkında bilgi toplarken harcadığın saatler için bana borçlusun. Yine gecemi gündüzüme kattım ve biraz sıradan Trolls işimi görür, nerede bulacağımı da biliyorum. Red Pike'da bol bol büyüyor. Toplamak için yarından sonraki gün geleceğim. Bu sırada Sidburg'de işlerim var. İşte bunu al. Ver bakayım. Tamam, bu bitkiyi de ekledik kitabımıza. Sıradaki. Gizemli teknikler üzerine çalıştığın zaman belirli bir imaj koruduğunu fark ettim. Her halükarda cadılık yapmakla suçlanacaksan arada sırada biraz gösteri yapmanın hiçbir zararı yok. Müşteriler böyle şeyler yapabildiğimi bilsin. Uzun lafın kısası küçücük bir çocuğu bir kurbağaya döndürmekle tehdit etmiş olabilirim. Küçük haylaz da blöfümü gördü. Ah, bana öyle bakma. Küçük çocukların nasıl olduğunu bilirsin. Bir kurbağaya döndürülmeyi hak ettiğine emin olabilirsin. Neyse, gelecekte bu gibi davranışlardan yıldırmak için biraz gösteriye ihtiyaç olabilir. Hiç pırıltı ciğeri var mı? Pırıltı ciğeri. O neymiş bakalım. Ha, şöyle tuhaf bir şey bulmuştuk. Ee, bundan elimizde yok bence. Bu değil değil mi? Yok, değil. Demek ki yeni hedefimiz pırıltı ciğeri isimli şeyi bulmak. Şimdi onu nereden bulacağız? Tabii ki arşivden bulacağız değil mi? Şimdi mesela şu nota bakalım. İlginç görünüşlü mantarların büyüdüğü eski bir arduvaz madeni var. Bakalım hard nota düzgün bakamamıştık sanırım. Şimdi tam şuraya tıklamam gerekiyor. Hadi bakalım.
Tramvay tünelinin girişinin karşısında yıllardır kullanılmadığı için paslanmış bir demir kapı duruyor. Paslanmış olabilir ama kımıldamıyor, kilitli. Clavilyum'la açabiliyorduk bunları. Geçen bölümden hatırlayacaksınız. Clavilyum her kilidi açmak için kullanılır. Peki biz bunu bulmuş muyduk ki? Clavilyum diye bir şey yok. Şu olabilir mi? Buna çok benziyor yaprakları. Kalp şeklinde. Bence bunu deneyelim. Bu bayağı benziyor. Kullan bakalım. Ve oldu. Güzel. Clavilyum buymuş. Yeni bir bitki öğrendik. Hemen sizi etiketleyelim. Clavilyum. Hayırlı olsun. Ve bunu da koyduk. Şimdi kapıyı açtık ve içeriden toplayacağız mantarları. Kapı yavaşça açılıyor. Paslı menteşeleri yüksek sesle şikayet ediyor. Tüneli kısa bir süre keşfettikten sonra karşılığını alıyorum. üç tane bitki var. Topla bakalım. üç tane mantar daha doğrusu. Oyun bitki demeye devam ediyor ama bunların üçü de mantar. Neyse, bu notu da tamamladık ama hala pırıltı ciğerimiz yok. Şurada tamamlanmamış bir notumuz var. Buna bakacağız. Great Gable'dan bahsediyor. Great Gable'ı bulmak için de kendimizi böyle ısıtacak bir bitkiye ihtiyacımız olacakmış. Bunun ne olduğunu biz bilmiyoruz henüz. Ama yine de dilerseniz bir Great Gable'a gidip bakalım. Great Gable işte burası. Git bakalım. Birkaç saatlik çetin bir yürüyüşten ve tırmanıştan sonra zirveye hala biraz mesafe var. Soğuktan donuyorum ve eve dönmeye hazırım. Mantıklı olanı yapıp dağdan geri dönmeliyim. Yalnızca kenar kilidi denen bir şeye ihtiyacımız var ve bu şey bizde yok. Kenar kilidi şuymuş. Hipotermi geçirenler için kullanışlı bir bitkiymiş. Isıtma etkisi varmış. Küçük sarı yapraklar üretir, yaprakları cilalı ve serttir. Şuna ne dersin? Çünkü bu da cilalı yapraklar diyordu. Hemen deneyelim, bir şey kaybetmeyiz bence. Kullan bakalım. Ve oldu. Çok güzel. Kenar kilidiymiş bunun adı da. Kendisini hemen, bu arada gün batımı şapkası diye başka bir şey öğrendik. Şunu unutmadan etiketleyelim. Kenar kilidi. Sizi de aldık böyle. Güzel. İlerliyorum. Artık soğuğu hissetmiyorum ve şimdilik ödüllendirildim. Ne topladık? Yeni bitkimiz böyle tuhaf bir şey. Ne olduğunu bilmiyoruz. Parıltı ciğeri olmadığı kesin ama. Şu not kaldı sadece. Bunun haricindeki her şeyi yaptık. Şimdi buna tekrar bakalım. Trover'ın karşısındaki göl kıyısından bir buçuk kilometre ötede. Hemen bakıyorum. Tamam, Trover'ın karşısında zaten Grisdale Ormanı diye yazıyor. Ormanın derinliklerinde diyor ama biz sanki buraya gitmiştik ve çok da bir şey çıkmamıştı buradan. O zaman bu sefer biraz daha tam burasını değil de şurasını falan mı işaretlesek? Tıkladım. Bir kız kardeş girmemi engellemeye çalışıyor ama mektubu gösterdiğimde geçmeme izin veriyor. Duvarlarla çevrili bir avluya ve sonra büyük meşe bir kapıdan geçip bir koridora ve serin bir bodruma inen taş merdivenlere kadar eşlik ediyor. Masanın üzerinde ipeklerle sarılı Arda yatıyor. Üzerinde bir işaret yok ama açık gözleri siyah. Ağzı, damarları, saçı hepsi bir kuzgunun kanadı kadar siyah. Buna neyin sebep olabileceğini biliyor musun diye soruyor refakatçim. İşe koyuluyor. İşte bu da kız kardeşliğin liderlerinin bedeni bir şekilde ölmüş ve ren bitkisine ihtiyacımız var.
Hemen ren bitkisine bakalım. Ren işte burada. Bizde bu var. Vallahi tanıdım. Var. Ta kendisi bak nerede? Şurada. Şu. Bakayım. Boğaz gıcıklayıcı bir kokusu var. Belirli zehirlerin varlığında siyaha döndüğü bilinir. Bu yüzden bunları saptamakta kullanılır. Çiçeği olmasa da ölümü görenlere nahoş ve görmeyenlere tatlı koktuğu söylenir. İlginç. Ölümü görenlere nahoş diyor. E biz bu durumda ölümü gör, görmedik mi? Neyse aman. Kullan bakayım. Evet buymuş. Arda'nın kanından bir numune alıyorum ve Ren'le karıştırıyorum. Şüphelerim hemen doğrulanıyor. Ren yaprakları siyaha dönüyor. Bunun tek bir anlamı olabilir. Yaldızlı çan zehirlenmesi. Bulgularımı sunduktan sonra hemen uzaklaştırılıyorum. Kız kardeşler etrafta dolanmamı istemiyor gibi görünüyor ancak minnettar olduğum birkaç bitkiyle gönderiyorlar beni. Yeni bitkiler topladık. Ve işte onlardan biri şu anda ihtiyacımız olan şey. Çok güzel. Şimdi hemen bu bitkiyi alalım. Parıltı ciğeri. Etiketleyelim. Parıltı ciğeri. Güzel. Şöyle mor yaptım. Ve bunu size sattım. Oyun bir anda ilerlemeye başladı ya. Başlangıçta pek ilerletememiştik ama şu anda iyiyiz. Bu çiçeğimizi de alalım. Şuraya bir yere koyalım. Ve sıradaki müşteri. Bağırıyorsam üzgünüm, biraz zor duyarım da söyleyene kadar daha iyi duymama yardımcı olabilecek bir bitkiyi arıyorum ama adını unuttum. Fakat açık kırmızı renkte olduğunu hatırlıyorum. Açık kırmızı renkte bir bitki. Şu da olabilir, bu da açık kırmızı. Bir bakalım Aziz John neydi hatırlamıyorum. Duyma kabiliyetini büyük oranda arttırabilen, tamam bu bitki. Al bakalım. Doğru. Ve günü bitirdik. Çok uzun bir gün oldu ama sonunda bitti. Bakalım hikaye ne şekilde ilerleyecek şimdi. Bu kartta bir kesik var. Burası yırtılmış ve şurada bir işaret görüyorum. Zaman geçti. Bir yıl. Sonra bir başkası. Kitap gizli kaldı ama gözden uzak demek zihinlerden de uzak demek değil. Dinlendiğinde düşüncelerini meşgul eden tek şey kitaptı. İşlerini yaparken kara kara onu düşünüyordu. Rüya gördüğünde onu görüyordu. Abi bir kitap var. Oyunun ana hikayesi bu kitap üstünden dönüyor. Ambleside kütüphanesinde bulundu bu kitap. Biz bulduk. Birisi bize not yazdı hatırladığım kadarıyla. Sonra biz bunu bulunca böyle çok korktuk. Hem cezbetti bizi hem de korktuk. Bunu sakladık ama kitapla ilgili kabuslar görüyoruz sürekli. Üstünden zaman geçse de. Ve şöyle bir işaret geldi şimdi. Dördüncü gün pazartesi ve elimizde böyle bir kağıt var. Bakalım bunları nerede kullanacağız bilmiyorum. Gel bakalım. Korkarım tilki filizi işe yaramadı. Kız kardeşlik yine benimle açıkça konuşmayı reddetti. Doğru düzgün peşinden gidecek zamanım olduğundan değil. Bu hafta işim başımdan aşkındı. Swinside taş çemberi bir ceset bulundu ve hem de dehşet vericiydi. Öğle yemeğimi midemde tutacak bir şeylerin yoktur herhalde. Midem dehşet verici şeylerle hiç başa çıkamamıştır. Bak burada da karakterleri görüyoruz. Bu arkadaş bir müfettiş, cinayet davalarında çalışıyor falan filan. Özellikleri yazıyor burada. Bu ablamız kara büyüyle uğraşan değişik bir abla. Bu medyum bu kadın. Bizden daha önce bir bitki istemişti hatırlıyorsunuz. Bu Simon kütüphaneci ve bu da vekil.
Bunların hepsinin ayrı olayları var ve oyunun ayrı birkaç sonu varmış. Bakalım derinleşiyor hikaye yavaş yavaş. Bizden Fenet istiyorsun. Hemen bakalım Fenet'e. Mide bulantını geçirecek bir bitki. Fenet. Mide yanmasını hafiflettiği ve kaygıyı azalttığı söylenir. Uzun yumuşak yaprakları vardır. Uzun yumuşak yapraklar. Ee, yani şu yapraktan yola çıkacağız. Mesela buna benziyor yaprakları. Bu biraz daha kıvrık görünüyor. Şuna bir bakalım. Eğer buysa soluk sarı çiçekler, yaprakları oldukça yumuşak. Bak bu. Uzun yumuşak yapraklar. Al bakalım. Doğru mu? Evet, doğru. Güzel. Hemen bunu etiketleyelim. Cadı incirini açtık bu arada. Fenet. Gel bakalım. Sizi de şöyle alalım. Sıradaki müşteri. Günaydın. Verona Green bunu senin için bana verdi. Ruh hali iyi görünüyordu. Öyle mi? Okuyalım. Verona Green bu arada kim biliyorsunuz? Geçen gün gelen büyücü teyze. Bunu sana dün söyleyecektim ama aklımdan çıktı. Son zamanlarda Grisdale ormanına yaptığım bir yolculukta bir bitki buldum. Rustland'in hemen kuzeydoğusu. Daha önce gördüklerime benzemiyordu. Kız kardeşlik beni yalnız bıraksaydı yanımda getirirdim ama son günlerde çok korumacı görünüyorlar. Yine Grisdale ormanının civarlarında değişik bir bitki varmış. Tamam, buna da bakarız. Şimdilik koyalım. Sıradaki. Bizim medyum geldi şimdi de. Korkuyorum. Bana verdiğin Campri uyumama yardımcı oluyor ve bunun için minnettarım ama görüntüler her zamanki kadar güçlü. Yeşim maskeli kadın her gece rüyalarıma giriyor. Bana bağırıyor ama nedenini bilmiyorum ve arkasında da daima o varlık var. Karanlık ve ürkünç. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir parçam o boşluğu bakışlarımla alt etmek istiyor ama korkuyorum. Bu abla medyum olduğu için böyle tuhaf tuhaf dünya dışı varlıklar görüyor sanırım. Şimdi Aguria ya da mum ağacı vermek durumundaymışız. Aguria'ya bakalım. Şu an kurgu yaparken oyunla ilgili çok önemli bir şey fark ettim. Şimdi az önce medyum geldi ya, işte bize dedi ki böyle böyle bir şeyler görüyorum, onlarla yüzleşmek istiyorum ama korkuyorum falan filan. Biz de iki bitki verebiliyoruz ona. Birini verirsek başka bir şey olacak, diğerini verirsek başka bir şey olacak ve bunlar oyunun sonunu etkileyen değişkenler muhtemelen. Ama ben burada çok dikkat etmeden ilk bulduğumu veriyorum sanırım. Yani göreceğim, öyle hatırlıyorum şu anda ama buna dikkat etmemiz lazım ya. Ben buna hiç dikkat etmeden o an elimde varken hadi vereyim de bitireyim videoyu diye uğraşıyordum. Çünkü çok vaktim yoktu. Ama bundan sonra bunlara dikkat edebiliriz. Bunu şu anda fark ettiğim için sizinle paylaşmak istedim. Neyse hadi çok konuştum da devam edeyim videoya. Böyle bir bitki, yuvarlanmış yumuşacık kuzu yünü tutamları gibi açık mavi çiçekler. Bunlar değil değil mi? Bir de mum ağacına bakalım çok hızlı. Uzun yaprakları arasında uzun ince sapları büyür. Yok, böyle bir şey de yok bizde. Yani hiç zannetmiyorum. Mantara benziyor biraz ama yok bundan. O zaman şimdi döneceğiz notlarımıza. Ya da mesela şu nerede kullanılabilir? Bunlar nerede kullanılabilir?
Hiçbir fikrim yok. Ya da bu niye yırtık mesela? Şurada ipucu kısmı var. Bundan da zaman zaman faydalanabiliriz. Mesela bir tane tıklayayım. Çok tıkladığınız zaman doğrudan koordinat veriyor. O yüzden çok fazla tıklamak istemiyorum. Şu ipucu kartına bir kez daha bakmalıyım. Belki de beni aradığım bitkiye götürür. İpucu kartı dediği şey bu. Çünkü diğer şey mektuptu. Bu kart. Tamam. Yani buna bakıyoruz ama herhangi bir şey yok üstünde. Haritanın belirli bir konumunu gösteriyor olabilir. Bu yırtık kısım ne için onu bilmiyoruz ama sıradaki ipucu diyeyim mi? Diyelim. Kartın yırtık parçası haritanın bir parçasıyla eşleşiyor gibi. O zaman harita. Şimdi bir dakika şunu sola alalım. Nasıl eşleşiyor peki tam olarak? Bir X mi var üstünde, bir şey mi var? Nasıl olacak? Ya da böyle tam köşeye falan mı koyacağım bunu? Hayır, zannetmiyorum. Şöyle olsa. Ya da buna mı baksak? H sırası, üçüncü nehir. Mesela H sırası, bunu böyle koysa çok anlamsız. H sırası üçüncü nehir. bir, iki, üçüncü nehir. Bunu böyle koy ama bu da bir anlamı yok ki. Bunu böyle bir yere oturtmamız lazım. Yırtık kısmıyla alakalı. Aa mesela dur dur dur. Şöyle falan olabilir mi bu kısımlar? Sanki burası bir oturdu gibi ha, ne dersiniz? Bak bana mı öyle geliyor yoksa gerçekten oturuyor mu ya? Tamam, tam bu noktaya şey yapacağız o zaman, gideceğiz. Bir bakalım, tam şurası. Ne burası? Black Comb. Black Comb. Gidelim, dağlık bir alana benziyor ama e, git bakalım. Abi gerçekten buymuş ya. Çok iyi. Suyun akışının tatlı sesi, dağınık bulutların arasından gelen güneş ışığı, bir tazelenme ve iki yeni bitki bulduk. Şu bitkiler. Yeni bitkiler elde edildi. Tamam, haritamızı toplayalım. Muhtemelen şu ablanın sorduğu bitki de bu. Hatta bir bakalım. Yumuşak soluk mavi çiçekler. Evet, ta kendisi. Al bakalım. Ama mum ağacını versek acaba daha mı iyi olur? Ama elimizde mum ağacı yok ya. Ver gitsin. Al bakalım. Güzel. Aguria. Hemen bunu da işaretleyelim. Daha doğrusu etiketleyelim. Aguria. Ve onu da buraya koydum. Şöyle mantarı sağa alayım. Bu bitkiyi sola aldım. Sıradaki. Demek ki bunları da bir şekilde kullanacağız ya. Ama daha sırası gelmedi bence. Çünkü hiçbir şey bulamıyoruz. Undermere'e sık sık gelmiyoruz ama dükkanını duydum ve tek kelimeyle Francis'e ziyaret etmeliyiz dedim. Diğer taraftan kasvetli olan bir kasabaya harika bir yaşam enerjisi. Doğuştan yetenekli olan benim. Bu ona göre değil ama yolculuğun ona yarayacağına ikna ettim ve ayrıca gölde tekneyle açılmak da isteyecektir. Ama havanın bu kadar korkunç olması ne kötü. Caesar. Ne, nasıl okunuyor bu? Caesar. Neyse. Buraya gelmelisin. Büyük babamın yıllar önce edindiği bitkiler hakkında bazı kitapların olduğu küçük bir kütüphanemiz var. Sizin gibi bir bitki yetiştiricisinin ilgi alanına gireceklerinden eminim.
Olur. Bakalım. En derin saygılarımla Caesar Kalesi'ne davetlisiniz Lord ve Lady Elspeth. Tamam, yeni istikamet şu kale o zaman. Hemen bakalım kendisine. İşte burada, tam buraya gideceğiz. Gittik bakalım. Lady Elspeth'in kendisi tarafından coşkuyla karşılanıyorum. Çok konuşkan biri ve bana bahçeleri gezdirirken bahçecilikle ilgili elimden geldiğince cevaplamaya çalıştığım bir sürü sorusu var. Bilmediğim bir bitkiyi işaret ederek "Ay yanında bunun bir numunesini götürmelisin" diye haykırdı ama daha durup bakamadan hızlıca beni sıradaki bitkiye geçirdi. Bundan da almalısın dedi. Kütüphaneye vardığımızda epey yoruluyorum ve istediğim kadar detaylı bir çalışma yapmaya zamanım yok. Yine de not ettiğim ilginç bir girdi buluyorum. Ben ayrılırken bunları unutma diye bağırıyor Lady Elspeth. Bahçeden aldığı bitkileri ellerime tıkıştırıyor. Ben de sıcak bir teşekkür ediyorum. Güzel. İki yeni değişik bitki kazandık. Ve bunları da bir yerlerde kullanacağız. Gel bakalım. Mantar. Kırmızı sporlar. Karanlıkta hareket eder. Elimdekilerin hepsi bu. Bir fikrin var mı? Şuna bakalım. Sanki hareket eden buydu ya. Gezgin öküz değil mi? Bak bak bu hareket ediyor. Al bakayım. Evet doğru. Şimdi sıradaki müşteri Selina Scott. Blackcomb'un artık lanetli olduğunu söylüyorlar. Bradley Miller dev bir geyiğin hayaletini gördüğünü söyledi bana. Aman zil ödümü kopardı ya. Boynuzları falan varmış ama öte yandan Bradley Miller sincaplarla konuşabildiğini de söylüyor. Peki Bradley Miller'ın kafayı sıyırmış olma ihtimalini hiç göz önünde bulundurdunuz mu ablacığım? Her şekilde o tepelerde bir kötülük var ve hiç risk alamam. Swinside'daki o zavallı genç adama olanlar korkunçtu. Biraz leş kokulu şapka almaya geldim. Leş kokulu şapka nedir peki? Bakalım. Gün batımı şapkasıymış. Gelip niye dedikodu yapıyorsun ablacığım o zaman? Gün batımı şapkası niye göremedim? Ha burada. Gün batımı şapkası. Bizde bundan yok bence ya. Gerçi bir sürü de mantarımız var. Dur bakalım. Kubbeli şapkası olan bir mantar türü. Nahoş kokusu yüzünden bazen leş kokulu şapka da denir. İstenmeyen ruhların ve cinlerin eve girmesini engellediği düşünülüyor ve genelde girişlere yerleştiriliyor. İnsanlar için biraz zehirlidir ve yenmemelidir. Şimdi bu yine ortadan kesilmiş gibi görünüyor ve bizde böyle bir şey var mı? Mesela bu nedir? Üzerinde kırmızı sihirler büyüyen mantara benzeyen bir bitki. Bak bu mesela mantar değilmiş ilginç bir şekilde. Şuna bakalım. Kuvvetli bir şekilde ekşimiş süt kokuyor. Gözlerimi sulandırmaya yetecek kadar kötü. Bak bu kötü kokuyor, evet. Bunu bir deneyebiliriz bence. Ama çok da benzer bir özelliği var gibi durmuyor. Yine de soralım. Evet buymuş. Güzel, iyi ki sorduk. Hemen gün batımı şapkası olarak da bunu etiketleyelim. Parantez içinde de leş yazalım. Diğer adı oymuş çünkü. Leş kokulu şapka da deniyormuş. Ve bugünü de bir şekilde tamamladık. Güzel. Yeni kartımız acaba ne olacak?
Manastırın kuzeybatısındaki kalede yalnız başına yaşıyor. Kocasını üç mil doğuya ebedi kalpin yetiştiği yere gömdü. Güçlü, güvenilir, sevgi dolu biri olan annesi on beşinde tifoya yakalanmıştı. Babası içkiye yönelince kız da içine çekilmişti. Kimden bahsediyor acaba? Ama şu kısım önemli bak, mesela böyle bir yer varsa buraya gidip araştırmamızı yapacağız. Oyun on altı günde bitiyor galiba. Öyle de bir durum var. Biz dördüncü günü bitirdik. beşinci güne başlayacağız. beşinci gün salı. Yeni kartımız da buraya eklendi. Arka plan böyle bir farklı renk olmuş. Kedimizi sevdik. Bu videoyu da burada bitirelim. Bakalım devam edersek başımıza neler gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Ha bu arada videoyu falan bir beğenirsiniz. Öptüm.